Yeni bir günden yeni bir vlogla herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sizin için her şey yolundadır. Ah, beni soracak olursanız <laughs> ben de çok çok iyiyim. Çok şükür. Dışarıya bakıp bakıp duruyorum. Kar yağarsa kaçırmayayım diye. Geldik. Birazcık uzandım, uyumadım. Ah, dün kırk dakika uyudum falan demiştim ya size. Akşam yine uyuyabildim. Hı. Bak, her ihtimale karşı alarmımı kurmuştum. Saat tam üç buçuk. Ablam dedi bugün e, gidelim birlikte parka beş buçukta. Ama çok geç olacak. O yüzden düşünüyorum ki şimdi ablam da yorgun, argın, işten gelecek şimdi. Ben gitsem mi saat dörtte bahçeye? Patileri alıp biz dün turdan sonra, ablamın turundan sonra o yağmurda eve geldik. Ablam pastırmanın tadına bakmak istedi. Bana pastırmayı aldı, bir pastırmayı gitti. Tadına baktı, çok beğendi. Ama gerçekten bu sefer yani çok güzel olmuş. Niye öyle olmuş bilmiyorum. Ne yaptık ne yapmadık <laughs> ama geçen sefer yapmadığımız neydi ki bu sefer yapmışız. Hiç bilemeyeceğim. Ama pastırmamız muhteşem olmuş. Aldı pastırmayı gitti. O arada da Mehmet cama tabii ki pufiyi çıkardı. Nasıl tepki verir diye baktık. Hiç sorun yoktu çakal açısından. Bizim Pufi biraz böyle hmm, agresif davrandı ama çakal hiç öyle, yani gayet normaldi. Yani bir araya geliyoruz sonunda. Sonunda. Ama Leylüş'üm da çok yorgun. Parka falan gidelim diyor. Ama çok geç olacak beş buçuk ya. Ben hiç öyle yani gündüz gözüyle böyle turumu atmak istiyorum. Hem ablamı dinlendirmiş olurum diye düşündüm. Kahve yaptım kendime. Çok güzel, mis gibi. Küp küp küp. Sonra akşam ne yaptık? Kuru fasulye. Şimdi pastırma çok güzel olmuş ya. Pastırmalı kuru fasulye yaptım. Otururken şurada saat ona kadar falan, saat onda yaptım galiba. <coughs> Öksürüm geçmedi. Hala bir öksürüyorum ama yani sorun yok. Baş ağrısı yok, ateş yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Telefon bugün saat on yedide kar yağacak diyor. Yani anlayacağınız yemek derdim yok. Ne anlatıyordum? Nereden nereye geldim ya ben yine? Fasulyeyi anlatıyordum. Koydum onu dışarıya. Yani dışarısı buz gibi. <laughs> üç derece arkadaşlar. Yani gün içinde de üç derece. Sabah birdi, şimdi üç. Çok çok yani soğuk. İki patiyle nasıl yaparım bilmiyorum ama çıkacağım ben beş buçuğa kadar duramam. Yani Pufi de duramaz. Canı istiyor kuzumun. Ben böyle bir bahçeye atacağım kendimi onlarla.
Büyük ihtimal. Umarım bugün de sorun olmaz. Yani yemek derdimiz yok. Tasamız yok. <laughs> Anlayacağınız bugün relax. Böyle bir saldık. Bir saldık bugün. Ama her gün bir şey mi yapacağız değil mi? Akşam yaptım işte. Otururken dedim niye koymadık fasulyeyi? Eşim dedi koy canım olur çabucak. E, oldu işte. Çok da güzel oldu. Keşke düdüklüde yapsaydım. Düdüklüde daha bir lezzetli oluyor. Ama olsun yaptık ya. Bir dahakine düdüklüde. Leyluş'a da götüreceğim şimdi çakal almaya giderken ona da bir kap doldurayım. O da fasulye istiyor. Neyse o öğrenmek istiyor da. Şimdi yesin hazıra öğretiriz bir gün. <laughs> Hiç onunla uğraşamayacağım şimdi. Ay ama bugünün böyle rahatlığı gerçekten bir kadının evinde yemek olduktan sonra ne rahatmış. Her şey bekleyebilir. Yani diğer her şey bekleyebilir. Silmek, süpürmek, bulaşık. Ama yemek o bir başka dert. O, onun yani derdi bambaşka. Rahatız, rahatız bugün. Turşumuz da var. Benim yağlı biber turşum olmuş. Çok da güzel olmuş. Ve şeye baktım bodrum katında ne var ne yok diye. Bizim yeşil, yeşil elma diyecektim. Yeşil domates turşumuz var kavanozda. O bu yıla kalamaz değil mi? Geçen yıl kurmuştuk. Onu da çıkaralım. Bir güzel turşu. Fasulye pilav yapmadım. Çok düşündüm o bulgur pilavından tekrar yapayım mı diye. Çok güzeldi. Ben çok beğendim o. Neyliydi o? Erişteli mi diyorsunuz? Neyse yanlış da söylüyor olabilirim. O çok beğendim ben o bulguru. Çok güzel oldu. Artık ondan alacağım. Ama ağır gelir be. Biz ekmek, fasulye, turşu. <laughs> Biz öyle alışığız. Gerçekten ağır geliyor. Pilav falan yapamayacağım. Kızıma da dedim. Bak kızım dedim pastırmalı yapıyorum. Yani o suyu tabii ki o pastırmanın tadını falan etin tadını alacak. Artık pastırmasını yeme suyundan falan ayır dedim. İyi tamam anne idare ederim hadi bir kerelik bir şey olmaz dedi. Hep onun yüzünden etli falan yapamıyoruz. Eskiden böyle kemikli yani kemik koyardı anneannem. Böyle etli yapardı kuru fasulyeyi. Üzülüyor insan. Neyse anlaştık. Pastırmasını <laughs> yemeyecek. Ama fasulye yiyecekmiş. Öyle. Öyle canlarım. İçeyim şu kahveyi, ben dört gibi gideyim. Ablam da dinlensin. Çok soğuk. Şimdi gelecek o da yorgun argın. Dört buçuk gibi gelirim Zeyno anca dedi. Erken çıkma dedi bana. Ama o gelemeyeceği için öyle diyor. Biz ne yapacağız? Alacağız, onu dinlendireceğiz. Ben bugün yorkamadım. Bugün işte böyle bir relax. Ne oldu anlamadım. Böyle bir şeydi ya. Hiç öyle aman zaman yorkamadım. Bakalım.
Uyumadık. O yüzden de uyumadım. Yoksa uyurdum ben. Ama akşam da uykumu aldım. Uyumayalım mı? Yani akşama şöyle erkenden bir gidelim. Saat sekizde falan bebekler gibi. Saat sekizde. Lekanoş geldi mi gidiyoruz. Lekanoş'un ne olduğunu bilmeyen iyi geceler diye bir animasyon vardı. Saat sekizde. Veriyorlardı onu Bulgar televizyonunda. <laughs> Onu izledikten sonra tüm çocuklar uykuya. <laughs> Anlayacağınız.
Biz çıktık. Nasıl heyecanlı bekliyor. Ay kuzum. Hani bakalım. Dur bekle bekle bekle. Ah çakalım da kapıda. Ay inşallah akşamkısı gibi hiçbir şey. Dur dur kız. Nein. Pufi pufi. Pufi çık çık çık. Belki uyanmıştır. Gel buraya gel buraya. Kız buraya gel. Kız yürü. Ay çakal. Çakal nerede? Ay kapıyı da kapayamadım. Dur dur bırakayım seni dur. Dur kızım. Hadi bakalım. Ay benim kuzularım çok özlemiş. Dün çok az görüştüler. Ay eniştem kırmış yine paletleri çıkarmış. <laughs> Kuzum soba mı yakıyor? Soba mı yakıyorsunuz siz? Nerede Pufi? Ay kuzularım ya. Geçti galiba. Ay çiş yapıyor bu da. Ama yok yok çakal iyi. Yoksa var ya Pufi de çok agresif oluyor. Çakal da öyle. Oğlum neredesiniz? Kim geldi? Hadi bakalım. Hadi kız ne bakıyorsun oradan? Gel buraya. Hadi gidelim. Hadi. Bahçeye gidelim mi? Kuzularım. Çiş yapan yapana. Hadi sıra sıra. Çabuk. Çabuk gidelim. Ay çok şükür. Şükür kavuşturana. <laughs> Kuzularım. Ay oğlum oradan içme soğuktur o. Yanmış içi. İçeri girmeyeceksin kuzum, girmeyeceksin. Hadi alalım tasmamızı. Gidelim. Leyluş'a da sürpriz olsun. Gelince arayacak, çakalı arayacak. Bak hemen bizimle gitmeye razı. Limonla portakallar nerede? Vallahi <clears throat> dışarısını buzdolabı gibi kullanıyoruz. Gel oğlum. Önce sen, sonra sen. Donacak ellerim, yine eldivenim yok. Değil mi? Bir eldiven alamadık. Ay şöyle. Evet, biri kırmızı, biri mavi. Gidiyoruz kız, koklayıp durma. <laughs> Çakalda problem yok da bizimki problemli galiba. Bahçe yoluna girebildik sonunda. Ay ana yolda yordular beni biraz. Kuzularım. Ama çok mutlular bir arada oldukları için. Ay Pufi'nin de yürüyüş şekli bile değişti. Değil mi oğlum?
Aşkım çok özlemişler ya. Ay hayvan deyip geçmeyin. Onların da duyguları var. Böyle mutlu oluyorlar, üzülüyorlar. Kuzularım benim. Ha ben de mutlu oldum valla. Soğuğa da değdi. Şu montumun şu şeyi var, böyle parmağını geçiriyorsun. Yarı yere kadar ama idare ediyorum. Eldiven almazsan öyle olur. Kaç defa alacağım alacağım. Aslında geçen yıldan vardı ama ne yaptım acaba, ne yaptım? Öyle bir güzel topluyorum ki arkadaşlar ortalığı. İnanın ben bile bulamıyorum. O kadar yani. O kadar güzel toplarım. <laughs> Ay. Şimdi bahçede gönül rahatlığıyla bir kahve içebiliriz. Gibime geliyor. Değil mi? Ablam da gelince düşünsün oğlum şum nerede diye. Hemen aklına gelir de akşam anlaşmıştık ama. Bir buçukta çıkarız diye. Olsun. Ay etrafa bakar mısınız? İnşallah dışarıdayken yağmur yağıyor. Beşe kadar oturacağım. Yani saat dördü geçti zaten. Beş olur. Ne oldu kuzum? Çakalı mı bekliyoruz? Evet. Çakal bir otlasın, bir işini bitirsin. Nasıl durmuş ona bakıyor. Onsuz yürümüyor şimdi. Özledi ya biraz. Bir iki gün sonra başlarlar dalaşmaya. <laughs> Ha, sen de gideceksin. Çakaldan gördü, o da yapacak aynını. Ve bahçedeyiz çok şükür. Vallahi bir şey yağıyor ama ne yağıyor tam anlayamadık. Değil mi oğlum? Sen ne buldun Pufi'nin kemiklerini değil mi? <laughs> Kalan kemikleri bulmuş. Ay, gerçekten bir şey yağıyor. Böyle yağmur da değil. Anlamadım. Şöyle kendimi de göstereyim. Ceketim yoksa sırılsıklam. Yani yağmurla karışık kar olabilir. Emin değilim. Ay güzel bahçem. Pufi var mı birileri kuzum? Bir kolaçan ettin mi ortalığı? <laughs> Gideyim ben kahve yapayım mecbur. Yani zamanımız var. Daha kararın kar. Ha Çakal sen de git önden oğlum. Fareler köpeklerden korkar değil mi? Bence de. Bence korkar. Ay nasıl kokluyorlar. Şöyle şöyle vurun bakayım patilerinizi. Şöyle şöyle. Hah, varsa da kaçar. Ay tasmalar. Cebime kemik koymuştum. Vereyim şunlara. Hadi kuzum. Pufi gel aşkım. Hadi. Gel gel gel. Bak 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 bak. Bak burada neler var. Oğlum verdim ya, ne yaptın ha? Orada bırak. Tamam.
Hadi ya yağsın, kar yağsın. Bekliyorum. Gökyüzü de şöyle. Hiç yağacak gibi durmuyor ama. Çok soğuk ya bugün. Belki o soğuk yüzünden olabilir. Yani yağmur kara çevirebilir. Bekliyoruz. <laughs> İnşallah şuradayken bugün karı kaçırırım diye uyku bile tutmadı. Şunları ikisini bir arada görmek o kadar <laughs> mutluluk veriyor ki bana. Nasıl anlatayım bilmiyorum hislerimi. Ah, yaşamak gerekiyor. Değil mi kızım? Anlatılmaz yaşanır. Aşklarım.
Tam kahvemi yaptım, oturdum. Reni aradı. Ay Renkam Renkam ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan diyor. Dedim Renka sana dedim. Yani ben ona Renka diyorum böyle kısaca. <laughs> Oh dedim bir ricam var. Sen dedim ne zaman gidiyorsun Ocak ayında Bulgaristan'a, ne yapacağım falan. Dedim sana makas göndereceğim. Yani seninle makas göndereceğim. Sen oraya gittiğinde kargolarsın babama. Niye ki de dedim gönderilmiyormuş. Onlar hala telefonu bulamamış. Gitti iPhone. <laughs> Ay bu Reni'yi ne yapacağım bilmiyorum. Ay durdu bir düşündü. Biz diyor arabayla gideceğiz. Cem, dedim çok daha iyi ya. İşte bir makas. O zaten şey kutusu hazır onun böyle kargo şeklinde. De ben onu yapıştırırım. <coughs> Sen postaneye gittiğinde işte adresi falan yazarsın. Çünkü Bulgaristan'ın kağıtları yok. Şimdi üzerine yapıştırayım, hazır vereyim kadına. Ve onun daha güzel fikri varmış. Yani o fikir benim de aklıma yatmadı değil ama zamanımız çok dar. <laughs> Yani alan yok pek e, onun fikrine. Ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor çok güzel bir çözüm buldum. Onlar Ocak ayında gidecekler üç haftalığına. E bizde de izin var. Hala onaylanmadı tabii. Sadece o Nisan iznini onayladı e, şef. Likya yoluna gideceğiz diye inşallah gidebilirsek. Bir engel mani çıkmazsa. Nine, nine. Aha, başladık. <laughs> Çakalım geldi. Yok oğlum. Siz diyor bizimle gelsenize. on sekiz saatmiş. Onlar Sırbistan'dan gittiği için yani çok yakın onlara o sınır. Bulgaristan'a giren sınır. Orada yaşadıkları için siz gelin diyor. Bir akşam bizde kalın. O köy evini böyle birazcık tadilat, tamir falan bir şey yaptılar işte. Ek, ek eklediler. Ne bileyim yaptılar baya baya böyle çatısını falan değiştirdiler yıllar içinde. Hep davet ediyorlar gidip görelim diye. <laughs> Biz de hiç gidemedik daha. Dedim biz doğru düzgün köye gidemiyoruz. Sizin köye nasıl gidelim? İşte bir akşam yatarız. Sonra diyor siz bizim arabayı alırsınız. Çünkü onlar tatile gidecekler. Böyle şeye hmm, su banyolara. Ne, nasıl denir acaba Türkçe hiç bilmiyorum. Gerçekten.
Ay böyle kaynar şifalı sulara gidersiniz ya. Eşi, eşi yüzünden, yani eşi için gidecekler, <laughs> yüzünden demeyeyim. Öyle bir gidip iki hafta orada böyle masaj yapıyorlar. Öyle bir yerler var, böyle şifalı sular, havuzlar var, sıcak suyun içine giriyorsun. Bize dedi araba lazım değil. Gidin köye <laughs> götür makasını dedi, ver babana. Hem babanı görmüş olursun. Sonra dedi getirirsiniz arabayı. Zaten Sofya Pernik bir saat yol. Bir saat bile yoktur belki, kırk dakika falan. Biz sizi havaalanına götürürüz. Oradan uçakla dönersiniz. Ama bizim sadece bir hafta iznimiz var ocağın sonunda galiba. O da onay görürse tabii. Dedim bilmiyorum ki nasıl olur. Yani Ocak ayı Bulgaristan'ın karı, yani kışı meşhurdur. Dedim acaba yollar nasıl olur? Uygun olur mu? Bir hafta içinde ne bileyim değer mi? Değer, her türlü değer de. Hmm, çok mu <laughs> yoruluruz acaba? Yani duruma göre bakacağız. Şartlara göre ama ay böyle bir kışın köye gitmek istedi canım, ne yalan söyleyeyim. İnşallah kar da olur. İnşallah gidebilirsek tabii. Kar da olur. O gidip gitmeyeceğimiz bize bağlı da yollar fena olursa ne bileyim başkasının arabasında <laughs> falan köye gitmek. Sofya köy. Yani biz Sofya'dan gitmeyeceğiz tabii. Pernik'ten. Nereden baksanız altı yedi saat bizim tarafa gitmek. Bakacağız ama fikir hiç fena değil. <laughs> Dedim hadi konuşuruz dedim. Ocağın sonuna daha çok var. yirmi yedisine yazmıştım galiba. Öyle kafadan sallıyorum ya ben, plan program olmadığı için. <laughs> Tek plan program Nisan ayında Likya yolu. Kafadan salladım izinleri. İyi olur aslında da. Bakarız. Bakarız. Oy. Öyle. Şimdi kahvemi içeceğim. Bir güzel. Oturacağım burada. Bekleyeceğiz. Saat beş oldu mu gördük baktık. Kar yağmıyor. Gidiyoruz eve. <laughs> Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ama soğuk. Şu, şunu gösteriyordum size bakın. Eldivenim yok ya ama bu da işe yarıyor. Birazcık sıcacık tutuyor. Tabii parmaklar üşüyor ama çok güzel. İyi ki almışım bu montu. İşe de onunla gittim bugün. Biliyor musun? Diğeri daha kısa ya. Böyle bacaklarım üşümesin diye sabah çok soğuk oluyor. <laughs> Şimdi de çok çok sıcak değil ama sabah daha bilmiyorum, bir sıcak evden çıktığımız için bize öyle geliyor. Sabahları buz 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 ortalık. Ay Şirin, sana selam olsun, öpüyorum seni buradan. Şirin, yanlış hatırlamıyorsam Bayern'den galiba. Lapa lapa kar yağıyor burada. Her yer bembeyaz diye yazmışsın dün bana. Ay darısı başımıza. Ama öyle yağıp geçiştirsin istemiyorum ben. Ben böyle büyük büyük böyle lapa lapa yağsın gerçekten. Öyle seviyorum. <laughs> O da olacak da bugün olmayacak. <laughs> Bugün değil.
Bunlardan almışsın.
Ne onlar?
Makaron.
Aa, makaron aldın mı? Ben onları çalışıyoruz ya gördüm. Leylüş'ün alışverişi indirmesine bakar mısınız? Taşımasın diye camdan. Buraya da camın üzerine dizmiş, sonra alacağım diyordu. Eniştem aldı.
Nein, nein. Havlıyor. Hadi bakalım, oğlunu gezdirdik. Sen de dinlen. Bak saat beşi geçti, anca geliyorsun.
Sağ ol canım. Ben, ben de çabuk çabuk ge- gelmeye çalışıyorum bahçeye gideriz diye.
Pofi. Yok bahçe mahçe. Çakal ocağından atlar. <laughs> Hadi görüşürüz, biz gidelim.
Hadi Zeyno, sağ ol.
Hadi. Rica ederiz. Zevkle.
Yani bir şey yok, normal ikisi de.
Evet evet, hiçbir şey yok.
Ha.
Hadi görüşürüz yarın. Yarın beraber inşallah.
İnşallah.
Eve geldik. Kar falan yok. <laughs> Gördüğünüz gibi saat beşe kadar, beşi beş geçene kadar durdum bahçede, yok. Sonra ablamı da çektim ya, hala yok. Eve geldim. Ah, tekrardan çıktım. Neden? Kuzum kameram burada. Bak şimdi kemiğini almış. <laughs> Allah'ım ya. Aa, kuru fasulyeyi ablama götürmeyi unuttum. Hemen geldim. Aldım saklama kabını. Bir koşu gittim, onu da götürdüm. Hala yoktu. <laughs> Kar. Kar falan yağmayacak bugün. Ben yokken kargom gelmiş. Bu çocuklar beni <laughs> kafamı şişirdiler. Size gösterdiğim o renkli çoraplar vardı ya, hatırlıyorsanız. Sipariş vermiştim, yumuşacık. Ay çok güzelmiş, çok güzelmiş. Dün iniyor oğlum, anne dedi, bana da dedi işte onlardan söylesene. Dedim oğlum aldım ya, sana bana mı var? İşte ablanla ikiniz girin, yumuşak sıcak çorap istiyorlarmış. Çok güzeller ama gerçekten çok güzeller. Şu vakum paketi üç tane aldırdı bana. Bir baktım ben e, yani bir şey alırken fiyatına bakmam normalde. Öyle kaç paradır falan, beğenirsem alıyorum da. Şimdi böyle renkli renkli istiyorlar ya, turuncu, işte mor olacak, ille de mor olacak, kızımın en sevdiği renk. Dedim alayım. Bir de yumuşak termo çorap diye geçiyor. on iki doksan dokuzmuş. üç tane al dediler. Ben de üç tane aldım.
Of.
<laughs> Geldim. Gelmiş kargomuz. Güzeller valla. Amazon'dan bulduğumuz. İdare eder. Hem bayan hem erkek için diyor. Çocukların da maşallah ayakları bizden büyük. <laughs> Bizimkilerden büyük. Böyle otuz dokuz numara falan aldım. Var ya o otuz dokuzla hangi numara arası. Giysinler. Güle güle giysinler sıcacık bu kış aylarında diyelim ve gidelim. <laughs> Bugün hiçbir şey, bugün böyle bir boş vermişliğim var. Hiçbir şey yapmadan geçti. Umarım sıkılmazsınızdır. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.